Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Risale-i Nur külliyatını büyük bir eczane olarak düşünüyoruz. Kur'an'dan ilham olan, Kur'an'dan Cenab-ı Hakk'ın, e, üstadın bu gayretleriyle, çalışmalarıyla bir dua vesilesiyle ona ihsan etmesi ve bizlere ulaşması en büyük nimetlerden birisi bu asrımızda. Böyle bir tefsire muhatap olabilmek, anlayabilmek, istifade edebilmeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Şimdi bu büyük eczane-i kübrayı, dolapları var. Bunları kitap gibi düşünürsek, bunların içerisinde çekmeceler var diyelim. Her bir çekmecede bulunan ilaçlar var. Mesela birinci söz, ikinci söz. Bunların kısaca muhteviyatı nedir, özeti nedir diye merak ediyoruz. Ve üstadımız da bunu e, Fihrist Risalesi şeklinde birinci kısmını kendi hazırlamış, ikinci kısmını da üstadın talebelerine taksim ederek herkesin kabiliyetine göre e, onlar da bir yazmışlar, yani bu mücmel olarak ne demek istiyor her bir kısımda. Şimdi bunlardan ikinci söze geldik. İkinci sözün e, özeti, üstadımız ne diyor hülasa olarak? وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ mealinde ve iman hakkındaki ayetlerin mühim bir sırrını gayet makul bir temsil ile tefsir eder. Haşiye bir, bu haşiyede ne varmış? Haşiye bir, bu temsilin mealiyle mühim bir mecliste Ankara'da otuz sene evvel Ziya Gökalp gibi müthiş bir mülhit şakkı şefe etmeyecek derecede ilzam oldu. Evet, ikinci söz de çok mühim. Tabi bunun birinci sözle bağlantısı da var. Yani ilk sekiz sözün birbiriyle çok bağlantılarını görebiliriz. Birinci sözün ikinci sözle olan münasebetinde, yani birinci sözde Cenab-ı Hakk'ı tanımak ve onun namına hareket etmek gerektiği anlatıyor üstadımız. Yani insan acz ve fakrını anlayıp rububiyete karşı muvafık ubudiyetle mukabele ederse selameti buluyor inşallah. İkinci sözde ise selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te olduğunu ve imanda olduğunun ispatı anlatılıyor ve o açık bir şekilde inşallah gösteriliyor. İkinci sözde imanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu üstadımız temsili hikayecikte Keyif ve ticaret etmek için, yani iki farklı yönünü söylüyor. Hem keyif etmek için hem de ticaret etmek için seyahat eden iki adamın gördükleri vaziyet ile anlatıyor bizlere. Hakikatında ise dünyanın vefiyat ve tevellüdat-ı hayvaniye ve insaniyenin, yani insanların, dünya, dünyaya gelen insan ve hayvanların doğmaları ve vefatlarının, bütün zihayatın, hayat sahiplerinin, bütün sadaların ve bütün mevcudatın, müminin, kafirin veya ga-, fasık gafilin nazarlarında aldığı vaziyet gösterilmiş. Yani kafir nasıl görüyor bu doğumları ve fiyatları, mümin nasıl görüyor, fasık olan, günahlara batan, gaflet içerisinde yaşayan insanların bakış açısı nedir? Üstadımız onları ifade ediyor bu ikinci sözde. Neticede mümin nazarıyla görülen saadet, nimet, lezzet ve rahatın binler numunesinden, misallerinden beşine, kafir veya fasık gafilin nazarıyla görülen şekavet, şikayet, nıkmet, azap ve sıkıntının binler numunesinden dördüne işaret etmiştir üstadımız. Şimdi bu makamda akla gelen mukadder böyle dört tane sualin cevabına bakabiliriz. Yani bu ikinci sözle alakalı. Birincisi, ne için iman edeceğiz? Yani büyük bir saadet ve nimete, lezzet ve rahata mazhar olmak için iman etmek mantıklı değil midir? İkincisi, neye iman edeceğiz? Bu kainat nihayet derecede adil, merhametkar, raiyetperver, muktedir, güçlü, kudretli, intizamperver, düzeni seven, müşfik, şefkatli bir melikin, bir sultanın mülkü olduğuna iman etmemiz gerekiyor. Üçüncüsü, iman etmenin ne kârı vardır diye bir insan sorarsa, dünyada dahi manevi bir cennet saadetini yaşamaktır. Dünyanın vefiyat ve tevellüdat-ı hayvaniye ve insaniyenin, bütün zihayatın, bütün sadaların, seslerin ve bütün mevcudattaki o hakikatlarını anlamaktan ileri gelen bir saadeti yaşıyor hakiki imana kavuşan insan. Dördüncüsü, iman etmemenin ne zararı vardır? Bu soru sual edilirse, dünyada dahi manevi bir cehennem azabını tatmaktır. Dünyanın o vefiyat ve tevellüdat-ı hayvaniye ve insaniyenin, bütün zihayatın ve bütün mevcudatın hakikatlarını bilmemekten ileri gelen korku azabını tadıyor öyle insanlar. Bu sözde iman etmenin ahiretteki faydalarından da ziyade Dünyevi faydalarından bahsedilmiştir. Yani dünyada ne gibi faydalara sahip oluyor bu imanı elde eden insan diye üstadımız burada ikna edici iman e, hakikatlarıyla bu başta bahsettiği de ayetin tefsirini yaparak bize mühim bir sırrı akla, mantığa yaklı, yakın şekilde gösteriyor inşallah. Burada bitirebiliriz ikinci sözün e, kısa bir mücmelini. Vesselam.